Üç kadın, üç farklı dünya. Birbirine saç örgüsüyle bağlanan hayatlar. Bugün konumuz saç örgüsü. Bir saç teli belki de en sıradan şey gibi görünür. Ama bu hikayede o saç teli bir bağ oluyor. Bir umut, bir direniş, bir değişim sembolü. Bir annenin cesaretiyle kızına başka bir hayat bırakmak için Hindistan'ın kurak topraklarında mücadele eden Smita. İtalya'da babasından miras kalan fabrikayı kurtarmak zorunda olan ve kaybetmenin eşiğindeyken elleriyle hayata yeniden tutunan Giulia. Ve Sarah. Fransa'da kendini işine adamış ve başarılarıyla parlayan bir avukat. Eşitsizliklerle dolu soğuk bir çalışma ortamı ve yaşanmayı unutulmuş bir hayat. Sarah bir dönüm noktasıyla gücünü artık sadece mahkeme salonlarında değil, kendi iç savaşını da bulmak zorunda kalıyor. Saç örgüsü, cesareti, direnişi, değişimi ve yeniden hayata tutunmayı anlatan çok güzel bir hikaye. Bu kitabı elinize aldığınızda sadece okumayacaksınız. Bu örgünün bir parçası olacaksınız. Ve belki de hikayenizi yeniden yazacaksınız.